Ana buradan geldik. Nereye gidiyoruz? Bu bizim geldiğimiz kapı işte bak. Sağ var, sol var. Sol, sağ hangisi? Oradan oraya düşüyorsun, oradan oraya düşüyorsun, oradan oraya gidiyorsun. Aslında buradan asla çıkamıyorsun. Anam o ses... Aa, kıyamam Wilson. Canım neyin var senin? Ateşin mi çıktı? Kalksana ayağa ya. Kalk, peşimizde koştur. Neyin var senin? Kalk, tokat atacağım şimdi bir tane ya.
Artık
Yatıyor yattığı yerde ya.
o kadar gün bizi kovaladı ki artık bir dursun, <laughs> yoruldu.
Yoruldu. Bak belediyenin bankını almış evine koymuş. <laughs> Dur bakalım kapıdan çıkalım hadi. Yusra o animasyon devreye girdi.
Animasyon PV'ye girdi.
Kapımız belli. İkinci kat var.
3.
Yalnız sanki böyle bu bölümde böyle cüce gibi bir şey gibi geldi bana. Biz bir cüce gibiyiz sanki ama.
Evet 3'teyiz.
Kapı. Kapı olduğu yerde duruyor. Ses nereden geliyor?
Bilmem.
Pencerede ne var? Anahtar! Gördün mü? Kırmızı anahtar orada. Bu hangi odada? Neyse bunu görünce zaten anlayacağız ya hangi odada olduğunu.
Ellerimizde domates var.
İkinci kat gibi geliyor. Anam başladı. Evet, maraton başladı. Koşturmaca başlıyor hemen. Çat diye evin içine dalıyoruz.
Çat.
Hemen araştırmaya başlayalım. Buralarda bir şey var mı?
Hızlı bakma.
Yok. Uyuyor. Yusuf uyuyorken bulalım kızım ne varsa bak. Sonra var ya adam yerinden şey ettiriveriyor. Kalkıyor bizi dövüveriyor.
Anam. Tamam.
Aha bura.
Ya evde hiç çim olur mu ya?
Vallahi burasıymış.
Yok Wilson, yok Wilson.
Kızım çıkmış işte. Çimentoyu temeli dandik atınca çıkmış. Silahla giremezsin. Zaten geçecek yer yok ki burada. Nereden geçecek adam? <laughs>
İçine girmeyi deneseydin.
Ana! Süper Mario gibi tipe bak.
Hani?
Tipe baksana. Şişt, nereden buldun o kıyafetleri? Bu ne böyle? <laughs>
Spiderman olmuş. Arkasında belki Spiderman vardır.
Şimdi nasıl yapacağız? Şuradan gidelim. Aa bak oraya girdik zaten. Biz nereye gidelim? Üst kata üst kata çıkabiliyoruz mu? Şuradan girelim.
Aa, ikinci bölüme benziyor.
Girdik. Tamam. Aç bakayım. Allah! Eritme.
Çok değişik bir şey var.
Eritme.
Kart yok ama.
Tuvalet. Tuvalette bir şey var mı? Evet. İlla ki kıracak.
Tuvalette çıkmış.
Kırması olmuyor. Havadan sıçrıyor, tekme atıyor böyle. Normal olarak da orası kırılıyor. <laughs> Burada bir şey var mı? Kitap. Masaya ne oldu oğlum? Ben masaya vallahi dokunmadım. Kafan dağıldı Wilson. Ana ayva yedik. Oo iyi kaçtık. Oraya ayağımız takılsaydı bitmişti işimiz. Orası senin evin, bura benim evim lütfen. Sınırımızı bilelim bak. Sokağın ortasına kadar gelirim. Bir dakika. Üst kata çıkacağım. Aynen üst kata çıkacağım biliyorum.
Anne nasıl kadar çıkma?
Oğlum evi de gözetlettirmiyorsun ya. Eve de baktırmıyor. Baksana oradan nasıl bakıyor bize bak. Şöyle gelince sinirleniyor. Ne yapıyorsun? Kovayı havada döndürdü sinirden. <laughs> <laughs> Çıldırma. Şuradan çıkacağım yukarı bakayım. Kesin var ya bak buradan çıkılıyor. Kesin. Görürse var ya süpürgeyi... Hayır. Hayır.
Bu bölümde süpürge var mı ki?
Her bölümde süpürge var. Yeter ki sen iste.
Ama ikinci bölümde süpürge yoktu. Baba ben ikinci bölümde hile biliyordum.
Ay üstümüzde bir şey yok. Orayı nasıl açacağız? Şunu ver bakayım. Orayı açamayız üstümüzde bir şey yoksa.
Baba biz buradan atlasak ölür müyüz gerçek hayatta?
Bir şey olmaz kızım. Belki ayağın kırılabilir.
Bu niye ölmüyor?
Bu ölmez. O kadar gerçekçi yapmamışlar.
İkinci bölüm yapmışlar.
Aha! İşte bu.
Baba ikinci bölüm yapmışlar.
Ay bu koltuk fazlalık dekoru bozuyor. <laughs> Ana her yeri aç ha. Mahalleye bak, kapalı mahalle. Çıkamıyoruz buradan. Bu ne?
Kapalı elimi.
Bu kadar basit. Aha anahtarlar var. Ana iki anahtarı da buraya koymuş. Ver bakayım sen. Sarı açtık. Şunu da ver, kafasını açacağım onun. Şimdi nereye gidelim?
Yukarı at. Sobaya at. Daha güzel yansın.
Aşağıdan gelirse kafasını atacağız. Bir dakika biz buradan çıkalım, hiç şey yapmayalım. <laughs> Adamın evine girip girip çıkıyoruz, çıldıracak. Wilson kardeş kendine gel kendine. Terbiyeli ol birazcık. Hoş geldin de bir şeyler söyleyen ne oluyor?
Çay yapmıyor mu hiç ya?
Ne bu kabalık?
Ne bu kalabalık?
Ayıp ya.
Kabalık.
Çocuğun yaşındayız biz de senin ya. Ayıptır yaptın. Aa üst kata çıkacağız. Bir dakika şimdi ne kaldı geriye? Buzdolabını eritmek. Buzdolabını nereden eriteceğiz?
Wilson, baş geldin de. Misafirleri ağırla. Buna be. Çay yap biraz. Aa.
Kaba saba bir adam. Kaba saba bir adam işte. Elektriği nereden keseceğiz ya? Elektriği bir yerden kesmemiz lazım. Aa üst kattan.
Üst kattan.
Ben seni bunun kafana atayım bunu. Ana atamadım. Gel şöyle. Kaç kaç.
A.
Kaç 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 kaç. Üst kattan elektriği kesiyoruz.
A.
<laughs> Be.
A. B.
Ana.
Y.
Elektrik kesilmiyor. Bak süpürge açtı. Ben tost parçası pislik miyim ya? Niye böyle şeyler yapıyorsun? <laughs> Allah Allah. Nerede o? Elektriği nereden keseceğiz? Bu yeşil yanıyor. Vallahi aleti bir incelememize izin verseydin ya. Şöyle oluyoruz bak direkt. <laughs> Bu buzluk nasıl eriyecek? Ama gidiyor gidiyor hiç şey yapamam.
Ya onu çalıştırdığımızda bozuk erimişse?
Vallahi bakacağım kız. Ana! Yok böyle bir şans. <laughs> Wilson nereye gitti? Kaçtım. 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 Çok hızlı kaçtım bak.
Misa. <laughs> Mis.
Kilitler havada uçuşuyor. Aha, kırmızı anahtar burada. Sandalye ver.
Misa.
Boyumuz cüce olmuş resmen bu bölümde.
Ya cüce olmamışsan.
Oğlum yerinde dur. Baksana yatağın neresindeyiz Yusra? Yavuz Selim kadar boyumuz var. <laughs> Uzanamıyoruz bir yere. Şimdi çıkıyoruz aşağıdan. Bitti. Bu kadar basitti ya. Koş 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 koş. Aha koltuk. Wilson koltuğunu geri istiyor mu? Ha? Wilson. Oğlum aramızda koltuk var. Ellerim bana nasıl kavuşup sarıldı sen? Elleri nasıl Nerede o? Ne yapıyorsun? Bak buradan atarsan var ya evin alt katı çöker, bak bak hareketlere bak bak. Gel buraya şimdi bak bak bak. Beyni yarıldı.
Keşke sen de.
Vallahi beyni patladı. Kırmızı kırmızı. Aç kapıyı. <laughs> Çıktık. Nereye geldik? Hadi bakalım ne oluyormuş. Oo, nereye geldik?
Nereye geldik? Labirent.
Yusra bura nere kızım? Ana buradan geldik. Nereye gidiyoruz? Buradan gideyim mi?
Git.
Bu ne ya böyle? Sağ var, sol var. Sol, sağ hangisi?
Sol.
Sol mu? Bir şey söyleyeyim mi? Burası çok... Allah, aşağı düşersek ayvayı yeriz buradan. Atlayayım mı?
Atla. Aşağı düş.
Bura.
Düş.
Bura çıkmaz gibi geliyor ya. İneyim mi?
Ya çıkar in.
İndim bak. Aha. Abi bu nasıl bir yer? Kat kat labirentler, onlar bunlar. Bir şey değil mi? Bence buranın çıkışı mıkışı yok.
Hayır var, git oraya.
Nereden geldik ya?
Bak bura var ya, şeye çıkıyor işte, sağa sola çık.
Şurası Yusra, aynı yere geldik.
Bak yukarı geldik.
Yusra aynı yere geldik kızım.
Ne? Oradan çık.
Bak bak izle, sadece izle bak. Buradan aşağı düştük. Bak. Buradan şöyle geldik. Bak. Bu bizim geldiğimiz kapı işte bak.
O bizim geldiğimiz kapı değil.
Bu ne saçma bir şey. Geldiğimiz kapı.
Oraya çıkış.
O kapıdan geldik kızım biz. Görmedin mi?
Hayır görmedim.
Kızım ben evin altına girdik, oradan geldik ya. Burası nereye gidiyor? Allah Allah. Nereye gideyim?
Bilmem, oraya git.
Bence var ya buranın çıkışı mıkışı yok.
Yok.
Ben sana söyleyeyim. Bak. Aha bu ne?
Ya var ya yok. Yok.
Burası var. Bak buradan da kesin aşağı düşüyorsun, diğer taraftan çıkıyorsun. Adam öyle bir labirent yapmış ki. İneyim mi?
İnme. İnme. İnme.
Tamam, buradan gideyim mi?
Git.
Bence al. Oradan düşüyorsun oraya gidiyorsun. Buradan düşüyorsun oraya geliyorsun. Al. Al işte. Heh.
Oo.
Al kapı. Aha.
Ha, çıkmayız.
Çıkılmıyor.
Çıkmaz yok.
Bu ne ya? Dön dolaş aynı yer.
No.
Bura ne lan? Al bak, gördün mü? Bak. Oradan oraya düşüyorsun, oradan oraya düşüyorsun, oradan oraya gidiyorsun. Aslında buradan asla çıkamıyorsun.
Çıkanlar da vardır belki.
Bilemiyorum. Arkadaşlar Hello Neighbor mod oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz videonun gelmesi için ne yapalım?
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.